Albaraka Türk güvencesiyle emriniz albaFX'te, albaFX emrinizde. albaFX yatırım portalı üzerinden gerekli sözleşmeleri bir tıkla imzalayarak hemen albaFX kullanıcısı olun. Ardından yurt içi ve yurt dışı yatırım hesabı açılış sözleşmesini onaylayarak yatırım hesabınızı açın. Hesabınıza albaFX yatırım portalı üzerinden para transferi yapın. Anında yurt içi yatırım fonlarına erişin, katılım bankacılığı prensiplerine uygun fonları alıp satarak favori listenizi oluşturun. Fon işlem saatlerine, dağılım ve grafik bilgilerine hızlıca ulaşarak portföyüm yatırım menüsünden veya al-sat menüsünden alım-satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Dilediğiniz yerden yurt içi fonlara, Amerikan ve Avrupa piyasalarında işlem gören katılım bankacılığı prensiplerine uygun hisse senedi ve yatırım fonlarına erişin, canlı piyasa verilerine ücretsiz ulaşın. İlginizi çeken hisse ve fonları listeleyin, ilgili hisse ve yatırım fonuna ait geçmiş fiyat bilgilerini görüntüleyin. Teknik grafiklerle dilediğiniz gibi listeyi düzenleyin, yurt içi yatırım fonlarıyla yurt dışı hisse senetlerinin ve yatırım fonlarının anlık ve geçmiş fiyat bilgilerini günlük, haftalık, aylık veya yıllık olarak analiz edin. Dilediğiniz yerden, dilediğiniz anda işlem emri verin, yurt içi fonlara ve yurt dışı hisse senedi alım satımlarınızı avantajlı şekilde anında gerçekleştirin. Ayrıca döviz ve kıymetli madenler için tüm kur bilgilerine erişebilir, portföyüm sayfasından gerçekleştirdiğiniz işlemleri listeleyebilir, işlem tarihçesi menüsünden cari ve yatırım hesap hareketlerinize ulaşabilir, hesaplarınızdaki para transferlerinizle birlikte hisse senedi yatırım fonu alım-satım işlemlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Albaraka Türk güvencesiyle emriniz albaFX'te, albaFX emrinizde. Detaylı bilgi albaFX nokta com nokta tr'de.